Merhaba arkadaşlar, ben Ekrem Hoca. Bugün doğada karbon konusunu işleyeceğiz. Biliyorsunuz proton sayısı altı olan karbon atomu dört A grubundadır. Karbonun değerlik elektron sayısı dört olduğundan bileşiklerinde dört bağ yapabilir. Ayrıca karbon karbon arasında ikili ve üçlü bağlar da oluşabilir. Doğadaki yaygın elementlerden birisidir karbon. Karbonun en yaygın olan dört tane alotropu vardır. Şimdi hemen bu alotroplardan bahsedelim. Karbonun allotropları aynı elemente ait olan atomların uzayda farklı dizilimleriyle oluşan yapılardır. Biz bunların her birine alotrop diyoruz. Alotrop atomların fiziksel ve kimyasal özellikleri birbirinden farklıdır. Karbonun başlıca allotropları elmas, grafit, fulleren ve grafendir. Elmas ve grafit doğal olan allotroplardan iken fulleren ve grafen karbonun yapay allotroplarıdır. Elmas. Elmas bilinen en sert maddedir. Kesici olarak kullanılır. Elektrik akımını iletmez ama ısıyı iletir. Şekli düzgün dört yüzlüdür. Her karbon dört bağ yapar. Her karbonun atomu etrafında karbonlarla dört tane tekli bağ yaparlar. Bu bağlara A örgülü kovalent bağ denir. A örgülü kovalent bağlar çok güçlü olduğundan elmasın erime ve kaynama noktası çok yüksektir. Elmasın erime noktası üç bin beş yüz santigrat derecedir. Kararlı yapıda olduğundan tepkimeye girme istekleri çok azdır. Çok yüksek sıcaklık ve basınçta ancak yakılabilirler. İkinci alotropumuz ise grafit. Grafit arı peteğine benzeyen altıgen halkalar şeklindedir. Elektrik akımını ve ısıyı iyi iletir. Erime noktası üç bin beş yüz yirmi yedi santigrat derecedir. Bakın elmasın biraz üzerinde. Yatay düzeyde bir karbon atomu üç karbonla bağ yapar. Tabakalar arasında zayıf pi bağlarından dolayı oldukça kırılgan bir yapıya sahiptirler. Bakın alotroplardan bir tanesi çok sert maddelerden bir tanesi, grafit ise onun alotropu olmasına rağmen kırılgan bir yapıya sahip. Fulleren. Fulleren yapay bir alotroptur. Beşgen, altıgen, bazen yedigen halkaların bir araya gelmesiyle oluşur. Top çubuk, tüp halka şeklinde olabilir.
Süper iletkendir. Güneş pillerinde, kendini temizleyen boyacılıkta, leke tutmaz kumaş, hidrojen ve iyon depolama gibi alanlarda kullanılabilir. Son zamanlarda kurşun geçirmez yeleklerde de kullanılmaya başlanmıştır. Ayrıca günden güne gelişen nanoteknolojide çok sık başvurduğumuz bir alotrop maddedir. Son alotropumuz ise grafen. Grafen bal peteğine benzer. Düzlemde altıgen halkalar şeklindedir. Elektrik ve ısıyı hızlı bir şekilde iletirler. Çelikten altıda bir oranında yoğunluğuna sahiptir. Esnekliği ise çelikten on üç kat fazladır. Bu nedenle dayanıklı aletlerin yapımında çok sık kullanılır. Elektrik aletleri yapımında, pil üretiminde, daha hafif ve sağlam uçak üretimi gibi kullanım alanlarında sıklıkla kullanılır.